Sevgili izleyenler, evet, Yozgat özel programımızda çok özel bir yere getirdim ben sizleri bugün. Neredeyiz efendim? Saraykent'teyiz. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Sizler de hoş geldiniz. Buradan Kanal 7 izleyicilerine, Kanal 7 çalışanlarına şahsım ve ilçem Saraykent adına teşekkür ediyoruz.
Evet.
Burası Saraykent Divanlı Göleti dediğimiz Saraykent'imize ait millet bahçemiz. Yani devletimizden Allah razı olsun buraya büyük yatırımlar yapıp bunu Saraykentli'ye kazandırdığından dolayı başta Cumhurbaşkanımız ve Cumhur İttifakı'nın liderimiz Sayın Devlet Bahçeli başta olmak üzere Yozgat milletvekillerimize ve bizi izleyenlere öncelikle selam ve saygılarımı iletiyorum. Şimdi bizim Saraykent'imiz Yozgat'a 70 kilometre uzaklıkta, Yozgat'ın doğusunda gerçekten şirin bir ilçe. Sıcak yürekli insanlarıyla, doğasıyla, efendim şirinliğiyle, sıcak suyuyla, kaplıcalarıyla Türkiye'de içilebilir özelliğe sahip olan 84 derece sıcak suyu bulunan termal şehir Saraykent'e tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Oo, 84 derece. Evet. Var mı burada?
Burada Selçuklu dönemine ait saraylarımız hala var zaten, bunun içinde bizim kısmi çalışmalarımız, müracaatlarımız var. Biz inanıyoruz ki geçenlerde Kültür ve Turizm Bakanımız Yozgat'ımızda misafirdi. Zat-ı hallerine de arz ettik. Burada bir tarihin yok olmayacağına, göz yummayacağınıza inanıyoruz dedik. Sağ olsunlar, onlar da bizi gerektiği kadar dinlediler ve ilgilenecekler. Buraların restorasıyla ilgili de çalışmalarımız olacak nasip olursa. Burasında şöyle söyleyeyim Meltem Hanım, haftalık 6.000 ila 10.000 civarında misafir ağırlıyoruz.
Oo, o kadar var.
Evet.
Evet.
Burada fırınımız var, kafeteryamız var. Şimdi ekstra yıl bunu sezonda açıyorduk. Şimdi yılın tamamında açık bırakmak için şuraya bir kafeterya yaptık. Burada misafirlerimize en iyi şekilde hizmet vereceğiz.
Biz Saraykent'te 1116 kV hatta GES'imizi bir tane kum eleme tesisi, bir tane mobil konksör koyarak aynı zamanda kilit parke makinalarımızı indirdik. Saraykent'te bir tane kereste fabrikası kuruyoruz. Mezarlığımız gerçekten geçmişimize, tarihimize yakışır şekilde temizliğiyle, çiçeklendirilmesiyle, bakımıyla gerçekten çok güzel bir mezarlık oluşturduk. Saraykentli hanımlar, Saraykent'in esas mimarı onlar, anneler onlar, onlar bacılar, onlar kardeşler, onlar güzel, güzel yürekli insanlar. Hanımlarımıza biz hakikaten hak ettiği değeri vermek istiyoruz ama bugünlük imkanlar ölçüsünde böyle. İnşallah onlar için de yarınlarına güzel projelerimiz, planlarımız var. Bu sene başladık inşallah turlara, onlara yurt içi turizmde bazı seyahatleri ne yardımcı olmaya gayret ettik. Bundan sonra da bu artarak devam edecek.
İnşallah.
Saraykentli hanımlar her zaman rahat olsun. Onlar benim dua kaynağım, onlar benim desteklerim, onlar benim bacılarım.
Bunlar senin her şeyin.
Onun her şeyim. Çünkü onlarla ben çok şey başaracağıma inanıyorum.
Ne mutlu.
Kendileri de bunları biliyorlar hamdolsun. Buradan Saraykentli hanımlara da özellikle selam olsun.
Gezelim mi biraz?
Çok iyi olur.
Siz de şu yaptığınız güzellikleri bir ekrana sevgili izleyenlerimize aktarmış olun.
Memnun olurum. İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet, Saraykent özel programımız sürüyor. Evet başkanım, neredeyiz şimdi?
Yozgat'ın Saraykent ilçesi Divanlı Göleti'ndeyiz.
Hı hı.
Burada millet bahçemiz burası. Bu yıl buraya mısır ektim.
Evet.
Güzün fakültemizden Ziraat Fakültesi dekanımız ve hocalarımız geldiler sağ olsunlar.
Evet.
Onlar da burada bağcı, bu güzün bağ yapacağız buralarını kısmet olursa. Meyvelerimiz çıktığı zaman da inşallah kendilerine buranın meyvesini dalından kopararak yemelerini sağlayacağız inşallah. Burada jandarmamız bir hatıra ormanı, bir vatandaşımızın Allah rahmet eylesin. Öyle şuradaki gördüğünüz ağaçları bunun anısına dikildi. Bizler de bakımını yapıyoruz. Komple göletin etrafında yürüyüş yolu. Çınar ağaçlarının altında inşallah misafirlerimizi yürüteceğiz.
Burası çilek, domates, patlıcan, biber, lahana, kavun, karpuz her bir çeşitten ektik burada yetişen. Hedefim inşallah bu yıl 100-150 bin inşallah fidan dikmek. Yani Saraykent yeşil ama daha güzel yeşil bir Saraykent, örnek bir Saraykent bırakmanın hayali içerisindeyim. İnşallah seneye bunlar meyve verecekler. Sizlere de yine davet eder, sizlere yine ikram ederiz inşallah.